Ya Ceva, aga bu Zeni olayı nedir ya? Ben anlamadım. Ya sen tipsiz misin? Çirkin misin hacı? Değilsin. Bu kız sana niye yüz vermiyor arkadaş? Hani bak. Ya tamam hani bak hani yanlış anlama tırnak içinde. Maymun olsan benim gözüme hacı, tamam mı? Jennifer Lopez gibi görünürsün. Anladın? Ama yok ben anlamıyorum ya. Benim anlamadığım, benim göremediğim bir şey. Demek ki var sende mallık hacı.
Ulvi seni talih kuşuyla vururum. Asal Ulvi. Çarpım tablosunu Allah çarptı sanan Ulvi. Tövbe bismillah. Oğlum ya ben derdime çare arıyorum lan. Benim kafamı bulandırma. Hayır oğlum nasıl olacak ya bilmiyorum. Köşeye sıkıştım ya. Assam, kessem benim sempatikliğimden gider.
Vur. Ay.
Zeynep'i yavru ceylanımı kendimden bile daha çok seviyorum lan ha. Onun için değil papucumu dama atmak. Uzaya fırlatır, TürkSat bir A uydusunu vurur indiririm yere. İndiririm.
Selamünaleyküm. Oo, aleykümselam. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Vay babam, vay babam, vay babam, vay.
Gel, gel, gelin. Hoş geldin. Geçin oturun. Ah, boş yer, ah, gelin. Evet gençler. Ne demiş yazar? Bu ülkede fikri dar olan iktidar olur. Hadi bakayım, siz Bilal'lerin masasına geçiverin. Misafirlerim geldi uzaktan. Ta Yalova'dan.
Ne ta Yalova'dan ya Devo. Allah Allah. yirmi yedi saat şuradan yürüyerek ya Yalova. Sanırsın ince sudan geldiler.
Hadi bakayım, uzatmayın, hadi geçin.
Hoş geldiniz. Tamam. Tablamızı da alalım da.
Oturun, oturun. Evet. Evet, ne içersiniz?
Allah.
Allah Allah.
Zeynep'le nikah masam meşe odunundan olacak.
Düğünü bastığım vernikli zopa da meşe odunundan olacak duvaklı Bilal.
Olur mu söz bilir? Hacılar, kafamda Zeynep hususunda bir fikriyat yandı. Ama biraz malcı olabilir, tamam mı? Şimdi bence siz dövüşmeyin hacı. Eğer dövüşürseniz, tamam mı? O Korhan Zeyno'yu kapar. Gerisi Kara Murat. Anladınız mı? Bence siz birleşmelisiniz hacı.
Ne diyorsun oğlum? Ne diyorsun lan?
Oğlum o manada değil ya. Yani ortak hareket edin manasında. Tamam mı? Ya Athena grubundaki kardeşler gibi olmasa da Akrep Nalan grubu gibi bir bütün oldun ya böyle.
Lan mamana. Akrep Nalan grup değil ki. Tek kişi.
Vallahi.
Neyse. Bu midilli gerizekalısının dünyasında kaybolacağımıza yeni dünya düzenine geçelim. Tamam. Ben bu uğurda güçler birliği ilkesine benimserim.
Korhan at kafasıysa biz de süvariyiz.
Evet, evet. Süvarik. Hele şu Korhan denen küçük Orhan'ı bir yerle bir edeyim. Senin de altında minderini çekeceğim sefil. Seni bir oturtacağım nikah masasına.
O Korhan denen korsan gittikten sonra seni de aradan çıkaracağım koyu küllük. Şimdi bakın öyle bir şey yapmamız lazım ki bir kere Boyacı köyde kamu oyu oluşmasın bize karşı.
Şimdi para verip göndereyim desem elemanı olmaz. Neden? Herif temiz çıkı olabilir. Anlatabildim mi? Yani benim ona teklif ettiğim paranın daha fazlasını bana teklif eder. Allah muhafaza ve müdafaa, ben de kabul etmek zorunda kalabilirim.
Ortağım, şöyle bir şey yapsak mı ya? Bırakalım tamam mı? Zeynep'le Korhan evlensin hacı.
Allah Allah.
Ya evlensin. Hatta düğünler de olsun. Tam gerdeğe girecekler tamam mı hacı? Kapı çalıyor. Dın dın. Korhan kapıyı açıyor. Karşısında biz elimizde pastayla. <laughs> İyi ki doğdun Korhan. İyi ki doğdun. Bum! Suratına çarpıyoruz pastayı. Tamam mı? Hemen yatak odasına gidiyoruz. Zeynep'i kucaklıyoruz, kaçırıyoruz. Nasıl fikriyat?
Ulvi sen küçükken sana grayder falan mı çarptı oğlum? Hı? Bak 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 sefil. Al şu mitlisizi götür şuradan. Sizin ekipten fikir değil, gübür çıkıyor oğlum.
Ha. Yüklenme Ulvi'me, dosyalı Bilal. Yok aga bu böyle olmayacak, tamam. Ben karar verdim, biz yarın gider yetersizle hallederiz. Bitti gitti. Ya Korhan bu sonuçta, plana krokiye gerek yok abicim ya. Site Residence'da yetişmiş süt ve süt ürünü. Dur. Ben yarın onu mayalar yoğurduna sarımsak öfelerim.
Niye ya? Allah Allah. Banyo jiletine bak, sakal kesiyor. Tamam lan. Biz Lalayla hallederiz o işi. Ben o küçük Orhan'a bir albüm yapar, bir satarım, bir satarım. İhale bizde aga. Hadi bakayım çak. Çak, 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 hadi çak, hadi.
Ha, içmiyorum, içmiyorum. Tamam, işte.
Ağzını kapat, sinek girecek.
Hı.
Uvitom, işten izin aldım. Hadi gel. Ultrasonla gidip çocuğumuzun cinsiyetini öğrenelim.
Seva biz o işi Ceva'yla hallettik ya.
Nasıl ya?
Ya Cevagiller şimdi kahvede bir tarafa böyle bıçak gizlerler, bir tarafa da makas gizlerler hacı, tamam mı?
Ee?
Makasa gidip şimdi böyle tın diye oturunca kız çocuğun oluyormuş. Ama bıçağa oturunca da böyle işte erkek çocuğun oluyormuş hacı. <laughs>
Ay çok heyecanlandım. Sen hangisine oturdun?
Ben gittim çay kaşığına oturdum hacı ya. <laughs>
Gerizekalı, gerizekalı.
Bebeğin cinsiyeti belli değil yani.
Ya gerizekalısın ya.
Allah Allah tamam Allah. Domuşuk bitti mi? İçeriğinizi bozmayın benim yanımda ha. Yetersizle işim var benim. Yeter. Adam ayıklayacağız.
Hayır düzenbaz. Allah Allah. Uvitom benimle gelmezse ikinizi birden ultrasona sokarım, oradan da hop komaya. Burası özgür bir ülke, sen seç.
Ya Seva ne zorluyorsun ya Allah Allah. Bebeğin cinsiyeti belli olur hacı. Kavun doğuracak değilsin ya. Ama Cevo ile olan işimizin akıbetini ultrasonla göremek.
Bence sen akşam eve gelirken çelik yelek giy. Gerizekalı.
Hacı, ya akşamlar için soğuk oluyor ya, o yüzden çelik yelek giy falan dedi ya. Hani bu çelik yeleği mesela hani böyle şeylisi olsa, külotlu çelik şeyi olsa, onu çıtırtlasan falan daha sıcaktır. Ondan da alırım ben mesela.
Yetersiz yeter tamam. Konsantre ol oğlum. Korhan denen bacağı sımsıkı tutmamız lazım. Plan yok, açıklıyorum. Anam babam usulü yapacağız.
Selamünaleyküm. Otur lan.
Ne oluyor ya? Arkadaşım ne oluyor sokağın ortasında? Cevahir ne tıraşı bu ya?
Son tıraş bu. Bir meselenin köküne inip arkadaşa bakacağım.
Ceva, keşke buna var ya böyle kaynar suyu falan tepesinden aşağı dökseydik ha. Haşlanırdı Hacivat, daha korkunçlu olurdu.
Sus lan. Seni de boy tıraş ederim şimdi ha. Şimdi korsan. Oğlum bak. Tarifelerimiz şu şekil. Eğer Zeynep'in peşini bırakırsan saç ve sakalla hallederiz. Yok bırakmazsan. Saç, sakal, kafa, kol, bacak, kıkırdak girerim. Para da almam, hastane masrafını ödesen kafi. Kızın peşini bırakacağım mı lan ha? Keseyim mi lan ha? Keseyim ha?
Kes lan. Kes lan. Bırakmıyorum lan kızın peşini. Kessene oğlum. Lan kessene lan. Kes al kafayı. Yoksa suratının ortasına gömerim ha. Kes. Kes. Kessene oğlum.
Anam Ceva, adam kudurdu ya, baksana kuduz. Ağzı burnu köpük içinde kaldı.
Bırak lan elimi psikopat!
Bırakmıyorum lan. Kes. Hadi kes. Alayınızı tıraştan geçiririm ha. Kessene.
Aman, şey yetersiz. Kaçı kaçıver. Herifte berber kültürü yok.
Adamı gördün mü ya? Adamı gördün mü hacı? Böyle köpürtü köpürtü köpükler saçtı. Kudurdu kuduz oldu ya. Köpükler saçtı böyle ya.
Oğlum Ulvi. Köpüğü biz sürdük adama ya. Köpürtme beni. Allah. Adam böyle psikolojik hareketler yaptı sokağın ortasında ya.
Ha.
Bas bas bağırdı, cız cız çığırdı. Hayır anlamıyorum ki arkadaş. Gırtlağına ustura dayadım. Hiç korkmadı saygısız asılsız ya.
Bak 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 görüyor musun lala bak. <laughs> Acemi kasaba koyun emanet etmişler, tutmuş sürüye katmış. Alo şş. Bu psikopatlığı benim atalarım icat etti oğlum. Ben de gidip şimdi o küçük Orhan'a işin inceliklerini öğreteceğim. Ben telefon açtığım zaman söylediğim yere gelin.
Anam Ceva. Ya bu adam çok korkunçtu ya. Kabus vallahi billahi bak. Benim rüyama girerse sen de girer misin her türlü hacı?
Ulvi. Keşke sen benim rüyam olsan da sarsılarak uyansam. Gerizekalı.
Kara Murad'ım. Kara Murad'ım. Ne oldu gözlerine mil çekeyim mi? He? Tıstı mı lan? Ye.
Şişt, ne oluyor lan burada? Hay senin iş bitirici yanın bitsin he mi? Bu muydu lan bulduğun kesin çözüm? Şu adamı kesin çözün lan hadi.
Ne var oğlum? Bundan iyisi İngiliz atı seyisi. <laughs> Adam kaçırmaya tövbe ettiydim ama bu adam değil be. Şş, babakla, babak! Küçük organ.
Baba oğlum Zeynep'ten ayrıl. Eğer ayrılmazsan seni sıcak mangala oturturum. Mangal yapmaktan da hiç anlamam. Hep yakarım etleri bilesin. <laughs>
Hacı bana bırakın. Onun gözlerine ben mil çekeceğim. <laughs>
Lan! Ulvi var ya şişe dizerim seni ha! Yanlışlıkla kadınlar tuvaletine girince itfaiyeyi arayan Ulvi. Bırak şunu.
Aa, yeter lan! Yeter lan! Yakacaksanız yakın lan! Yakın lan. Yoksa ben yakarım ha. Yakıyorum lan kendimi. Yakıyorum lan kendimi! Yakarım lan! Ha? Zeynep benim oğlum. Bırakmam lan sizi.
Ne oldu? Ha? Lavantalar saçıyordun. Ne oldu? Koyu kokarca tırstın.
Yakarım lan! Bırakın lan beni! Zeynep benim oğlum! Bırakın lan! Yakarım bırakın lan! Zeynep benim oğlum! Yakarım kendimi! Bırakın lan! Bırak! Zeynep benim oğlum! Bırakmayacağım lan Zeynep'i! Yakın lan beni! Yakın lan!
Bu ne lan? Ben böyle ateşli adam görmedim ya.
Asıl Zeynep kendini yakıyor. Ulan bu, bu, bu herif lan ateş topu. Koyu ebeveyn görüyor musun? Bebeğimiz tekmeliyor. Koyu kokoş. Zeyzey bize inanmadı ya. Herifin deli atak olduğuna inanmadı abiciğim.
Bir de Zeynep'i seviyorum diyor ya Rabbim. Allah'ım ya Resulallah'ım. Öldürür müsün sabahımı saklarsın ya.
Hacılar. Bende fikriyat var gerçi ama hani... Neyse söyleyeyim ya. Biraz malcı olabilir ama. Aga niye Kato'ya gitmiyorsunuz? Ha, Zeyno'nun abisi var ya Kato. Ona gidin hapishaneye. Ama yok o da şimdi gider hapishane müdürüne falan söyler ya. Ona şikayet eder. Yok aga ya. Ben çok malım yemin ediyorum ya. Bu mallıkla ne yapacağım ben ya? Oğlum Mifo, tanıdık bir mal doktoru var mı? Beni ona götürün ya. Beni ona götürün.
Tabii ya. Lan kritik. Aferin sana be, aferin. Oğlum tabii lan kafayı çalıştırsana. Zeyzey bize inanmaz ama Katip abiye inanır.
Söz konusu Zeynep olduğu zaman Katip abim fantastik dörtlü kesilir. Aslanım, aslanım, aslanım benim aslanım Midilli. Yarın hemen Katip abinin yanına gidiyoruz.
Hep bu fikriyatlar benim aklıma geliyor. Demek ki siz malsınız hacı. <laughs>
Ya.
Mal, mal, mal.
Kardeşim hadi hayırlı olsun. Hadi bakalım, hadi bakalım.
Aferin, aferin oğlum. Hep böyle olun. Sarılın birbirinize her daim. Yalnız Zeynep'in evinde bir eleman var. Nesi oluyor?
Nasıl olacak hacı partneri?
Pa- şeyi Devir abi e, akrabası. Amcasının partneri. Tabii. Hem ne demişler?
Cıvık olursa kaptanın tayfası, yapış yapış olur seyir defterinin sayfası.
Bravo, çok güzel, bravo. Bravo ya. Bravo. Bravo, çok güzel ya. Çok, çok. Hayır, hayır. Evet.
Lan kes!
Bana! Rehin mi alındın? Lan psikopat ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Onu bırak, onu bırak. Onu bırak, Seva'yı al. Seva'yı al.
Ya ne yapıyorsun gerizekalı? Ben çocuğun annesiyim.
Korhan, Korhan polise haber verdiler. Lütfen işi zorlaştırma, ne olur bırak Cevahir'i.
Kime haber verirsen ver Jüliyet. Romeo ölmeli. Ölecek.
Lan oğlum Romeo benim malak. Onu bırak, beni al.
Bana bak lan. Korkmuyorum lan senden. Değil boğazıma bıçak, bazuka dayasan fark koymaz. Öleceğim uğur aynı uğur. Kes lan kes.
Zeynep, Zeynep Cevahir'i sevmiyorum de. Lütfen seni seviyorum de. Lütfen Zeynep, onu sevmiyorum de, seni seviyorum de lütfen.
Cevahir'i sevmediğini söyle. Gerisini ben hallederim, araya adam sokarım.
Ya yeter be! Evet. Cevahir beni seviyor. Ama ben de Cevahir'i seviyorum. Eğer onu yok edersen benim gözümde nasıl var olabilirsin Korhan? Eğer insanlıktan çıkarsan bir daha sevemezsin de. Tamam, sen beni sevdin. Ama ben seni sevmeden seninle birlikte olursam oyuncak bebekten ne farkım kalır?
Çok ağır konuştun Zeynep. Çok ağır konuştun. Oyuncağım kırıldı. Demek ki sen beni hiç sevmeyeceksin. Eğer sen beni sevmeyeceksen benim bir anlamım kalmadı. Benim bir anlamım kalmadı. Keseceğim lan kendimi. Keseceğim lan. Keserim lan. Keserim lan kendimi. Keseceğim kendimi. Zeynep! Zeynep! Bırakın lan beni.
Durun lan durun, durun. Kaldırın adamı. Kaldırın adamı, alo. Şşş, kaldırsanız oğlum adamı. Lan Amerikan futbolu gibi çullandınız adamın üstünde. Bırakın lan. Nefes alsın adam biraz da deliliği geçsin.
Durun, durun bir şey yapmayın, hasta o. Annesine haber verelim.
Zeynep! Bana Zeynep'i verin. Zeynep! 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 Ah!
Çok korktum Cevahir.
Lan durun! Durun lan! Durun oğlum lan. Durun, durun ya Allah Allah. Ne sarılıyorsunuz millet sayıcı sancak. Arkadaşlar çok teşekkür ediyoruz ilgilerinize, alkışlarınıza. Biz bunu Korhan'ı yakalamak için yaptık. Bu sadece bir oyun idi.
Şşt, Zeynep, ne diyor bu?
Evet, Bilal doğru söylüyor. Korhan'ı yakalamak için bir oyundu.
Bakma kızın arkasından, bakma kızın arkasından. Vallahi billahi senin merceğini koli bandıyla kolilerim ha, koli kafa.
Asıl sen bakma lan, senin mabedine tünerim ha, koyu kalay.
Allah! Yırtarım
Ceva! Ceva! Ortağım, muhtarı erkek hastanesine götürek. Bozuldu muhtar ya.
Bak ya Allah'ım ya Rabbim, adama git ikametgah getir dedim, gitmiş muhtarı getirmiş mal tanesi ya.
Ne yaptın lan kamalak heyeti?
Ya ikametgah istedim, gücüne gitti hacı.
Oğlum, kendi aranızda kavga edeceğinize bir taksi çağırsanıza.
Dur dur. Aytekin!
Gel, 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 gel.
Koş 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 koş.
Hah.
Çabuk çabuk.
Hah. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım ya.
Gel abi iyi bak ona ya.
Çabuk çabuk.
Haydi bakalım.
Ortağım beni hapse atarlar mı ya?
Ya yok canım, olur mu öyle şey işte. Bizim muhtar ya. İşte romatizması azar kalbini tutar. Kulağı kaşınır kalbini tutar. Hiçbir şey olmaz.
Doğru diyor koyu dut. Ya bizim muhtarın hobisi hastalık biliyorsunuz. Nazlanıyor işte. Hiçbir şey olmaz.
Ortağım harbiden naz yapıyormuş muhtar ya. Kendi nazından bıktı gitti muhtar öldü ya.
Tövbe bismillah oğlum sus ya. Bildiğin bütün süphanekeleri oku. Ama susarak oku. Şş, bana bak lan. Bu Lüleli Bilal'in babası muhtar olmamalı. Benim daha güçlü bir adayım var.
Ben olmam muhtar ya. Muhtardan ne eliyor?
Sen değil Yezid. Babam. Düşünsene oğlum. Babam muhtar olursa kuru yemişçi bize kalır. Yapıştır. Amin.